Herkese merhaba arkadaşlar, ben Asil Moray. Bugün bir erkeğe nasıl etkili mesaj atarsınız, ne yazabilirsiniz, bunu sizlerle paylaşacağım. Ama bir farkla. Burada burca göre hangi burç erkeğine hangi mesajı attığınızda o erkeğin içi böyle fokurdayacak, fokur fokur fokurdayacak. <laughs> Böyle karşılıklı böyle size aa benim Pakizem bana ne yazmış falan diye modlara girecek, böyle hoşuna gidecek ya. Bu biraz böyle mutlu edeceksiniz karşı tarafı. Böyle bir konu. Ayrıca çok eğlenceli olacak çünkü bunu anında yapabilirsin. Anında, hiç vakit kaybetmeden bunu yaptığında aşağıdaki yoruma mutlaka ama nasıl tepki aldın, ne oldu, ne bitti mutlaka yazmanı istiyorum ve yazarken de hangi burç erkeğine ne gönderdiğini yaz. Altına ne cevap geldiğini. Güzel bir eğlenceli bir video olsun istedim. Videoya hemen giriş yapıyorum. Koç burcu erkeği. Ayaklar üzerinde durabilen kadınlardan hoşlanan ama kendisinden de bir iki adım geri olması gereken, yani o öyle düşünen bir burç. Bu burca ne atacaksın biliyor musun? Seninle kendimi çok daha güçlü hissediyorum. Şimdi bu burç güçten besleniyor. Bu şekilde olduğunda ve sendeki gücün onunla bağlantılı olduğunu onu hissettirdiğinde, o evet ya işte ben çok güçlüyüm falan, işte güçlü hissettiriyorum falan, böyle bir moda girecek. Hemen devam ediyorum. Boğa burcunun yemek sevdasını bilmeyen yoktur. Boğa burcu yani bir yemek için il bile değiştirebilir. O kadar böyle lezzetine düşkün, o kadar böyle a, damak tadına düşkün bir burç. Tabii ki bunu boğazından vuracaksınız. Şöyle diyebilirsin. Sana kendi, onu her ne yemeği seviyorsa, hangi yemeği çok seviyorsa sana kendi ellerimle işte atıyorum mantı açtım. <laughs> Veya örnek vereyim. En sevdiği restoran vardır. Ya hayatım sana sormadan rezervasyon yaptım ama bil bakalım nerede? En sevdiğin restoranda. Kelebekler uçuşacak ya içinde Boğa burcunun. Şimdi gelelim diğer burca. İkizler burcu. Biraz böyle savruk, ne zaman ne yapacağı belli olmayan, yeri geldiğinde çok cimri olan ama yeri geldiğinde de parayı böyle saçan bir tip, böyle dengesiz bir burç yani İkizler burcu. Şimdi bu burca ne yazabilirsin? Bu burca iki tarafı da oynayacaksın güzelim benim. Yani şun, şundan bahsediyorum. Senin kendine has ve özgün tarzın beni çok etkiliyor. Oo şaşıracak, diyecek ki has mı etkiliyor, özgün mü etkiliyor? Ama ne gereği var be, sonuçta etkiliyormuşum işte her iki tarafında deyip onun böyle içindeki ikizler ruhunu bu şekilde okşayabilirsin. Yengeç burcu ya canım benim ya. Annelerine çok düşkün oluyor bu burçlar, kıyamam. Annelerine çok düşkün ve tamamen şefkate önem veren bir burç. Buna atacağın şey, şu an yanında olsaydım sana sımsıkı sarılmak isterdim. Veya annesiyle tanışmışsındır. Annesinden vur ya, de ki ya annen ne kadar tatlı bir kadın.
Ya onunla bir daha görüşmek için sabırsızlanıyorum. Bu tarz olduğunda Yengeç burcu içinde böyle kendini denizde hissedecek. Diyecek ki hu hu ben kumsalımı buldum falan gibisinden. Aslan burcuna geliyorum. Ben de bir aslan burcuyum. Çok soran oluyor. Aslan burcu tabii ki ego var, hırs var. Kadın kendisini böyle hep sahip çıksın. Kadın kendisini hep böyle onur etsin, şey yapsın. Bu tarz bir burç yani. Buna şöyle bir mesaj atıyorsun. Ya aslanım biliyor musun? <laughs> Aslanım demesen de olur. Ya biliyor musun? Tanıdığım en güçlü karakterli ve ne istediğini bilen insan sensin. Aslan burada var ya böyle basıp böyle içine doğru böyle hava basarsın ya aslanın. Aslan burada diyecek ki ya ne oldu ya, hangi dağda kurt öldü ama çok hoşuma gitti ya, hayırdır falan diye modlara girecek. Ama senin yorumları da çok merak ediyorum. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Başak Burcu. Tertip, düzen, bakım, bu tarz yani çok böyle tertipli, düzenli bu tarz bir burç Başak Burcu. Ve buna Başak Burcu detaylara çok fazla önem verir. Mesela bir konuşma yaptınız, bir şey konuştunuz. Sonrasında o konuşmayı ona mesajla hatırlatabilirsin. Mesela örnek veriyorum. Ya hayatım sen bana geçen gün şunu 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 anlattın. Ne yaptın? O işi halledebildin mi? Merak ettim. Senin hayatında olan şeyleri çünkü çok önemsiyorum gibisinden bir mesaj attığında Başak Burcu gerçekten başaklarına vura vura böyle koşa koşa mutluluktan uçacak. Çünkü o tarz bir burç. Böyle geçmişte anlattıklarına, detaylara önem veren bir burç. Terazi burcuna geldiğimizde biliyorsunuz çok dengesiz. Böyle bir an bir anını tutmayan, işte mutluysa anında böyle mutsuzluğa bürünebilen bir burç yani Terazi burcu. Buna ne yapabilirsin? Terazi burcu kendisine fikirlerinin sorulmasından çok hoşlanır. Yani e, onun kendi fikrinin alınmasından inanılmaz derecede etkilenir. Bunu geliştirebilirsin. Sadece bir örnek olarak hazırladım. E, fotoğraf atarsın. İşte tatlım sence hangisini giymeliyim? Onun fikrini önemsediğini bir şekilde ona gösterdiğinde wow wow diyecek ya, wow bu kız beni önemsiyor ya, baksana neleri neleri soruyor ya, yerim ben onu canım cimcimem falan diye modlara girecek. Bunlar güzel arkadaşlar, çok eğlenceli ya, yapın ve yorumları bekliyorum. Benim Akrep Burcu'na. <laughs> Akrep Burcu evet böyle ihtirasın, aşkın, şehvetin temsil ettiği bir burç. Yani Akrep Burcu'na cinsel içerikli bir mesaj attığınızda anında böyle tüm algıları açılıp otomatikman bir yerlere harekete geçebiliyor. Mesela örnek veriyorum. Senin için çıldırıyorum. Seni düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum. Veya geçen gün, geçen gün artık ne yaşadıysanız, geçen gün benim için muhteşemdi. Böyle bir şey attığında akrebin o akrep dolu zehirli yerleri öyle bir pamuğa dönüşecek ki kendin bile şaşıracaksın. Çünkü bu tarz şeylerden hoşlanıyor Akrep Burcu. Yay burcuna geldiğimizde Yay burcu hayalci bir burç. Yani hayalperest, böyle özgür bir burç Yay burcu. Buna şöyle bir şey söyleyebilirsin. Yani bunu biraz e, muhabbet sırasında söyleyebileceğim şey.
Tüm hayallerinin ve senin her zaman yanındayım ve her zaman destekçinim. Sadece bunu bilmeni istedim. Bu şekilde attığında onu da kendi hayalperestliğinden, ya bana inanan, bana güvenen, benim destekçim biri var, ben bu kızı bırakamam ya gibisinden modlara girecektir Yay burcu. Oğlak burcuna geldiğimizde Oğlak burçları övgüden hoşlanırlar. Evet, davranışlarının övülmesinden. Mesela örnek veriyorum, şunu yazabilirsin. Davranışını takdir et. Artık nasıl davrandıysa sana orayı sen doldur. Geçen gün bana şu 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 şekilde davranman beni çok onur etti, beni çok mutlu etti. Gerçekten bir kadını nasıl mutlu edeceğini çok iyi biliyorsun. Dediğin an Oğlak Burcu tüm o sevgisini sana yansıtmaya başlayacak. Bu şekilde söylediğinde kendisini çok daha önemsemeye başlayacak ve ilişkiye çok daha yoğunlaşacak. Kova burcu arkadaşlığa önem verir ve ne yapacağı hiçbir zaman belli olmaz. Yani Kova burcunu çok fazla kestiremezsiniz. Onu da hep böyle arkadaşların yanına gittiğinde vesaire mesaj olarak değil de Kova burcuna özel bir şey yaptım. Arkadaşların yanında onu hiçbir şekilde <laughs> rahatsız etmeyerek zaten onu aşırı derecede mutlu edebilirsiniz. Kova burcuna özel böyle bir şey düşündüm. Çünkü arkadaşları zaten mutlu ve çok fazla rahatsız edilmesinden hoşlanmayacaktır arkadaşlarının yanında. Ve sonrasında bunu dile getirebilirsin. Hani bir şey yaptığınızda bazen insanların gözüne sokmak lazım, değil mi? Bunu dile getirebilirsin. Hayatım, ben senin arkadaşlarının yanında bilerek mesaj atmıyorum. Hani daha iyi eğlen, onlarla güzel vakit geçir diye. Sakın yanlış anlama beni gibisinden bir şey attığında wow diyecek ya, arkadaşlarının beni düşünüyor. Beni düşünüyor bu kız. Beni düşündüğü için vay be mesaj atmıyor gibisinden bir şey girecektir. Balık burcu erkekleri belki de burçlar arasında en fazla <laughs> sıkıntılı olan bir burç olduğunu düşünüyorum. Çünkü balık burcu erkekleri böyle aniden ortadan kaybolma özellikleriyle meşhurdur. Ve evet, duygusaldır falandır filandır ama fikirlerine saygı duyulmasından hoşlanır ve ona da sana ve fikirlerine gerçekten saygı duyuyorum. Yeri geldiğinde de bu mesajı lap diye yapıştırdığınızda ilişkinizdeki o güzel hareketleri görmeye başlayacaksınız. Tabii ki bunu atabilirsiniz yani, ister atın ister atmayın. Ben sadece bu şekilde nasıl bir mesaj atabilirsiniz bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsan evet, daha inanılmaz derecede videolar çekebilirim. Kanalıma geldiğin an zaten abone olacağını biliyorum çünkü inanılmaz videolar var ve tamamen seni anlatan, senin iyiliğini düşündüğüm videolar var. Yakın zamanda tekrardan görüşeceğiz. Kendine çok güzel bak. Seni kocaman öpüyorum. Hoşça kal.